Hepinize yeni videomdan merhaba. Bugün videoyu arabada başlattım. Çünkü sevdiğiniz bir içerikle geldim. Birlikte alışverişe gideceğiz. Hatta bu videonun içerisinde iki tane çok sevdiğiniz bir içerik yer alacak. Bir tanesi alışveriş, bir tanesi de misafirlerim gelecek ve ikramlıkları birlikte hazırlayacağız. Ee, o yüzden eksiklerimi almaya sizinle birlikte gidelim dedim. Güzel bir market alışverişi ve güzel ikramlıklar hazırlamalı bir günümüz olsun inşallah. Şimdi ben markete, daha sonra da e, çerezciye gideceğim. Alışverişlerimizi yapacağız. E, alacaklarımdan eksiklerim var. Eğer bulamazsam pazara da uğrarız. Öyle bakalım, süreci başlatıyorum. Böylelikle videoyu başlatıyorum. İyi seyirler.
Now I've been too many places and won so many races. I was a child, yeah. But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on laughing. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Lie in the sun, yeah. Lie in the sun, yeah. My friends are sitting laughing, but I just keep on laughing. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, I just wanna lie in the sun. Yeah, lie in the sun. Do, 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 do. My friends are sitting laughing, but I just keep on laughing. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting But I just keep on laughing. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, lie in the sun. Now I've been too many places and won so many races. I was a child.
Evet, şimdi ben bir tane daha markete geldim. Listemde eksik birkaç şeyim kaldı. Onları da e, Sarı Şok Market'ten tamamlayıp gideceğim. Bu arada listemi yapmışım iyi ki. Evet, işlerimi daha hızlı hallediyorum onun sayesinde. Şimdi fındık kremam eksikti. Ona bakmaya geldim. Şöyle bir fındık kreması aldım. Ee, süzme yoğurt, bir de mısır alacağım burada.
Lie in the sun. Yeah. My friends are sitting laughing, but I just keep on laughing. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, I just wanna lie in the sun. Yeah, lie in the sun. Do, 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 do. My friends are sitting laughing, but I just keep on laughing. They're knocking on
Ben şimdi eve geldim. Hemen size alışverişlerimi gösterip bunları yerleştireceğim ve bir an önce akşam için hazırlıklara başlamam gerekiyor. Ben e, kağıda bu şekilde almak istediğim her şeyi yazmıştım. İşte e, çerezciden alacaklarım, pazardan, marketten alacaklarım, kayınvalidemden, annemden alacaklarım falan bu şekilde hep liste yapıyorum. Markete giderken o yüzden bunları e, listemi yanıma aldım. Öncelikle e, şöyle çerezlerden başlayayım. Badem aldım, fındık aldım, kaju aldım, antep fıstığı aldım ve fıstık aldım. Bunların yanına bir de şöyle e, draje aldım. Bu draje elli T L tutmuş mesela. Ben seviyorum bunu. Kahve yanlarında gerçekten güzel oluyor. Halktan da satılıyor bu arada. E, bu çerezlere toplam üç yüz elli T L verdim. Daha sonra market alışverişine geçecek olursam şöyle bir Nescafe Gold aldım. Bu arada gittiğim Sayar Market, e, sanırım sizin e, farklı şehirlerden beni izliyorsanız eğer sizin bulunduğunuz yerlerde olmayabilir. Çünkü Uşak'a ait bir e, alışveriş merkezi ve şansıma da kampanya varmış. onuncu yılı mı e, neymiş? O yüzden indirim var çoğu üründe. Bu, bu yüzden biraz şanslıydım açıkçası. Kahvem bitmişti, süt tozum bitmişti. Onları aldım. Kahvelerde güzel indirimler vardı.
Daha sonra şöyle iki paket e, ekstra aldım. O bu e, yoğun kahveli olduğu için seviyor bunu. E, bir de ka-, e, Cafe Crown'un onlu kahvelerini aldım. Sanırım Nescafe'ninkiler on altı T L, bu on iki T L mi ne olması lazım onlusu. Bu şekilde kahveleri aldım. Pardon, kahveleri, e, bitmedi. Bir de şöyle Mehmet Efendi'nin Türk kahvesini aldım. Aslında beş paket stoklamıştım. Kahvelerin fiyatları çok uçuyor. yirmi üç yirmi dört T L'lerde, e, Mehmet Efendi'yi görünce on sekiz buçuk T L'den bir beş tane, iki tane de şimdi on sekiz doksan dokuzdan iki tane daha stoklamış oldum. Şöyle, e, çikolata aldım. Üçlü Nero aldım. Daha sonra kuskus aldım. Bunu salata yapacağız akşam için. Şöyle, e, şu şoktan aldıklarımı daha sonraya bırakayım. İki tane mango ve ananaslı, e, yeşil çay aldım. İki tane süt aldım. Şöyle iki tane şalgam aldım. Normalde biz acılı, e, şalgam tüketiyoruz. Acılı seviyoruz. O yüzden bunu büyük aldım içecek, e, için. Ama bir de, e, acısız almam gerekti. Çünkü kuskus salatası yapacağım. Ona gerekli. Ve, e, yumurta aldım. Küp şeker aldım. Ve, e, Seyyar Market'ten son olarak bir tane de Ruffles aldım. Pardon, bir de, e, Namet'in şöyle bir sosisini aldım. Bunlar toplam. Bu arada aşağıya bunu ben fiyatını söylemeden aşağıya yoruma tahmininizi bırakabilirsiniz ne kadar tuttuğunu. E, Seyyar Market'ten aldıklarım beş yüz T L tutmuş. E, daha sonra orada, e, birkaç eksiğim vardı. Bir de Şok Market'e uğradım. Orada, e, süzme yoğurt aldım ya, bu süzme yoğurtların fiyatları gerçekten ne kadar yükseldi. E, kırk liraya falan alıyoruz, kırk elli liraya alıyoruz bir süzme yoğurtu ve bir kilo bile değil yani dokuz yüz gramlık. Ama mezelerde maalesef lazım olduğu için almam gerekti. Süzme yoğurt aldım, fındık kreması aldım. E, iki tane şöyle süt mısır aldım. Ve, e, alışveriş üzerine de şöyle granola indirime girmiş. Bir de granola aldım. Granolanın bu markanın yani, e, Kellogg's'unkini hiç tüketmemiştim. Bir deneyeceğim bakalım. Bu şekilde şoktan da yüz elli T L'lik alışveriş yapmışım. beş yüz, yüz elli daha altı yüz elli T L market alışverişim tutmuş. Daha sonra bir de, e, manav bölümünden aldıklarım markette, bir de pazardan aldıklarım var. İşte meyve aldım. Muz, kivi, portakal, mandalin, elma. Bu şekilde meyveler aldım. Birkaç da sebze aldım. Onlara da iki yüz T L verdim. Yani beş yüz, altı yüz elli, iki yüz daha sekiz yüz elli, üç yüz elli T L'de, e, çerezcide harcamıştım. Toplam bin iki yüz T L alışverişimiz tuttu. Gerçekten ve, e, hiçbir deterjan, yağ, hiçbir şey yok. Sadece eksik malzemelerimi aldım. Evet, kahve falan fazladan aldığım şeyler de var indirimde ama pasta malzemesi için kullanacağım şeylerin çoğu zaten evimde vardı. Almadım hiçbirisini. Un olsun, yağ olsun, deterjan, bunların hiçbirisi yok. Bunlar işin içine girse yani bir beş altı bin lira tutacak. Allah'tan böyle parça parça alıyoruz da çok fazla bizi yormuyor. Bu şekilde aldıklarım, Artık tariflerimize başlayabiliriz. Size iyi seyirler dilerim. Öncelikle ilk tarifimizle başlıyorum. İki tane burçak bisküvimizi rondodan geçireceğiz. Bu arada yüz gram kadar tereyağını ocağa alıp eritiyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı kadar çektiğim ceviz ekliyorum. Son olarak da bunun içerisine erittiğim tereyağını ekleyeceğim. Tereyağım eridi. Şöyle bir dumanı geçecek kadar bekledim. Eridikten sonra. Şimdi bunu güzelce bir karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Şimdi kelepçeli kabıma bunu alıyorum. Biraz sıkı olması için daha sonra bir de su bardağı yardımıyla da e, bastıracağım. Şöyle geniş tabanlı bir su bardağıyla iyice bastırıyorum. Muhallebisi için bir litre sütü tenceremize boşaltıyorum. Daha sonra içerisine irmiğimi, şekerimi ve bir yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Homojen bir duruma gelince de ocağa alıyorum.
Orta ateşte iyice karıştırıyorum. Bu arada bu göz göz oluncaya kadar bir yandan da frambuaz sosumuzu hazırlayalım. Öncelikle iki yemek kaşığı nişastamızı tenceremize alıyorum. Üzerine de bir su bardağı su ekliyorum. Altını açıyorum. İyice karıştırıyorum. beş yemek kaşığı kadar şeker koyuyorum. Ve önceden buzluğa kaldırdığım frambuazlarımı ekliyorum. Frambuaz miktar olarak e, normalde üç yüz gram yeterli oluyor. Ben biraz daha fazla koymayı düşünüyorum. üç yüz dört yüz gram arasında frambuaz koyuyorum. Daha sonra bu ahududu reçel kıvamına gelene kadar bunu kaynatacağım. Bir yandan da muhallebime bakıyorum. Muhallebimiz göz göz olunca bir paket vanilin, bir tatlı kaşığı kadar da üzerine tereyağı ekleyeceğim. Göz göz oldu. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağımı ekliyorum. Ve vanilinimi ekliyorum. İyice karıştırıyorum. İyice karıştırdığıma emin oldum. Artık altını kapatabilirim. Burada da sosumuz kıvamına koysun. Evet, tabanımız sertleşmiş. Muhallebimizi de şöyle birkaç dakika sıcağı, ilk sıcağı gitsin diye beklettim. Şimdi artık muhallebimizi bunun üzerine döküyorum.
Evet, bu arada ben ocağa dolmalarımı koydum. Küçük küçük biber dolmaları yapmıştım. Onları koydum, pişe koysun. Ee, sosumuz da sanırım olmak üzere. Bakın kendi kendine böyle reçel kıvamında açıldı. Bunun altını kapatacağım. Biraz soğuduktan sonra muhallebimizin üzerine dökeceğim. Artık ahududu, yani frambuaz sosumuz hazır. Biraz soğudu çünkü. Artık bunu komple üzerine gezdirerek döküyorum. Yani bunun üzerine bu sosu e, hazır olarak da satılıyor, direkt paketli. Ama ben kendim yapmayı tercih ediyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Rengine bakar mısınız? Müthiş oldu. Eşit olduğundan emin olup direkt bunu dolaba artık atıyorum. Evet, şimdi fındıklı kurabiyeme başlıyorum. Burada iki yüz elli gram civarında bir tereyağımız var. Bir su bardağı kadar pudra şekerimiz var. Yarım su bardağından biraz fazla nişasta. Yarım e, kabartma tozu. Bir paket vanilin. Ve son olarak bir tane de yumurtayı ilave ediyorum. Bunu iyice bir yoğuruyorum. Şimdi ben bunu iyice karıştırdım. Artık alabildiği kadar un e, yapacağız. Unu e, azar azar yapalım ki, çünkü yumuşak bir kıvam elde etmemiz gerekiyor.
Evet, hamuru şöyle açıyorum. Benim hamur açma matım olmadığı için altına yağlı kağıt koydum, yapışmasın diye. Bardakla yuvarlak halkalar çıkarıyorum. Kalanını alıyorum. Böyle böyle yuvarlak halkalar alacağız. Ben kalanını da yapıp geliyorum. Evet, kurabiyelerimiz oldu. Bunları yaptım. Şimdi sonuncusunu size göstermek için yapıyorum. İçerisine fındık kreması sürüyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Biraz sıktırıyorum ki kenarından fındıklar çıksın, fındık kreması. Daha sonra bu şekilde kenarını fındıkla buluyoruz. Evet, soframın son halini size göstereyim. Durum şu an böyle.
Odun ya.
Aman tanrım, o kadar güzel şeyler yapmış ki.
Bu yengoş, bu diğer yengoş.
Ya.
Nurhan ablam, Tuğçe ablam.
Harika şeyler yapmış.
Salihli odun köfte be.
Abone olun.
Tuğba ablam otuz üç kilo verdi.
Hayır abi, Salihli ya be.
Bu yeni yengoş. Bu minnoşumuz.
Merhaba.
Oğlum. Ha.
Burası da beyler.
Gerçek kebabı ya. Salihli'ye gitmiş. Salih odun köfte gel Salihli'ye.
Enişte bir, pardon, enişte bir, enişte iki. Enişte iki. Diğerleri kendi ab.
Enişte.
Bu enişte üç, pardon, bu en yeni enişte.
Enişte.
<laughs> Bunlar da abilerim.
Dükkana bir gittim abi. Evet.
Ben bekarım.
Dükkan elemanı var. Ne zaman geldin? Abi yarım saate geliyor.
O bekar.
Yarım saat.
Tekrardan merhaba. Artık size bu videoyu kapatmak için ve e, hoşçakalın demek için geldim. Misafirlerimi gönderdim. E, Oğuz'u da, e, Oğuz'a da sen yat dedim çünkü yarın cumartesi o işe gidecek. Ben ortalığı topladım, bulaşıkları falan. Tabii süpürgeyi falan yapamadım. Onları artık yarın sabah kalkınca yapacağım ben çünkü yarın evdeyim. Aslında ben cumartesi günü çağıracaktım kuzenlerimi ama bir akrabamızın düğünü olduğu için cumartesi pazar çağıramayacağım. Daha fazla da ertelemek istemedim. Çünkü sürekli erteledikçe bir şeyler çıkıyor. Zaten dedim çok fazla iş engeli olan e, kuzenlerim, abilerim, ablalarım yok. O şekilde e, aslında size videoda ben yaptığım bütün ikramları çekmeyi planlıyordum ama sadece kurabiyeyi ve pastayı çekebildim.
E, çünkü e, diğerleri salatalar falan e, hem kameramın şarjı, telefonumun şarjı bitmişti. Onu şarja takarken biraz vakit kaybettim. Artık dedim saat de çok ilerledi. Yetişmezse telaşıyla sadece ikisini çektim ve sizi orada bıraktım maalesef. Yine çektiklerimi söyleyeceğim. E, merak ettiğiniz bir tarifim olursa tabii ki de size aşağıda yazarım veya daha sonra tekrar yaptığımda mutlaka çekmiş olacağım. Fındıklı kurabiyeyi çektim ve pastayı çektim. İrmikli tatlıyı çektim ama diğerlerini de size şöyle söyleyeyim neler yaptığımı. E, sütlü irmik tatlısı yaptım. Fındıklı kurabiye yaptım. Onları biliyorsunuz zaten. Kurabiye çeşidi olarak annem sağ olsun hasta haliyle iki çeşit kurabiye yapıp göndermiş bana. Bir tırtıl kurabiye yapmış, çok severim. Bir de tuzlu kurabiye yapmış. Ee, daha sonra kayınvalidem börek yapmıştı. Ispanaklı börek yaptı kendisi. Sonra salata olarak e, kuskuslu, e, şalgamlı kuskuslu salata yaptım. Nohutlu tavuklu salata yaptım. Ee, Sevil ablamla birlikte deniz börülcesi, e, domates kurusuyla yapılan bir meze. E, bir de borani yaptık. Onun dışında bir de taratorla dolma yapmıştım. Zaten dolmayı ocağa koyduğumda görmüştünüz. Bu şekilde ikramlarım bayağı yeterli geldi. Hmm, İyiydi yani. Kalanlar da oldu. Ee, bir de haydari yapmayı düşünüyordum ama aslında ona vaktim kalmadı maalesef. Ee, normalde bu yaptığım tatlıları falan bir gün önceden, mesela tatlı en azından e, akşamdan yapmayı planlıyordum ben. Yapamadım çünkü e, normalde tatilim üç dört gün olacaktı. Ona göre çağırmıştım kuzenlerimi. Ama tatil maalesef bir buçuk güne falan denk geldi. E zaten temizlik derken sadece ikramlıklar maalesef son güne kaldı. Ama yine de yeterliydi. Yani her şey bence çok güzeldi. Zaten size de gösterdim. Bu arada kuzenlerim sağ olsunlar hediye getirmişler. Onları daha sonraki videolarda mutlaka size açarken göstereceğim. Ee, artık videoyu burada kapatıyorum. Gidip gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Ee, eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeninizi ve abone olmayı unutmayın. Neden isteklerinizi aşağıya belirtirseniz ben gerçekten çok mutlu olurum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi geceler. Hoşça kalın.
Lie in the sun, yeah. Lie in the sun, yeah.